Turumuzun e, içerisinde ekstra turlar var. Katılım sağlamak isteyen misafirlerle birlikte Nemrut Dağı çıkışı var. Hasankeyf'te tekne turu var. Halfeti'de tekne turu var. Onun gibi.
Tekne turu var mıymış?
Ve e, Lara Antik Kenti var. Dileyen misafirler daha özellikle kalmışsa orada eski hali de, hızlı hali de var tabii. E, tamam, o da doğru. O da Antakya var efendim. Antakya'da konaklamamız da var zaten. Evet. Kabaca üzerinden geçeriz. Ee, bu programı. Neler var neler yok, neler yapacağız. Ölçmez. O bölgede ölçülüyor efendim.
Benim askerlik yaptığım yerler.
Ama hissedilen e, elli beş altmış dereceleri falan bulur. Çöl sıcağı, çöle yakınız yani neredeyse. Umarım felaket tellalı gibiyim değil mi? Geldiğinize geleceğinize pişman eder gibi konuşuyorum ya. Kafa gidiyoruz falan diye. Hakikaten bir yıldız satmak öğretmenler isterdi değil mi?
Adana arkadaş.
Ha burada.
Burası Adana arkadaşlar. Yanıyor öyle bir şey var ki inmeyince. Arabada inmek istemiyor adam. Sabancı Merkez Camii. Tarafta yer var mı?
Evet, dediğim gibi aslında efendim Adana hani programımızda yok. Yapımda bir parçası değil. Biz geçerken şöyle içerisinden bir bakış atıyoruz. Sol tarafta o meşhur Sabancı Merkez Camisi. Asıl tarihi olan ama sağ tarafımızda efendim. Evet, seksenli yıllarda büyük bir proje olarak başlıyor aslında. Diyorlar ki Orta Doğu'nun ve Balkanların en büyük camisini yapacağız.
Duyamıyorsunuz. Yine e, Roma askerleri tarafından, lejyonları tarafından yapılmış bir e, tek gözlü, tek kemer bir yapı göreceğiz. Ama camimiz yeni demiştik efendim. Tamamen ama para yetmiyor. Yani bu alan aslında e, Adana'nın en merkezi alanlarından birisi. Şimdi bu çok katlı yapılar ve ırmak boyunca da hem Hilton var hem burada Sheraton var yapılmadan önce aslında yüksek binalar olmadığı dönemde nereden gelirseniz gelin Adana'ya rahatlıkla görme imkanınız vardı. Adana'nın sembol yapılarından birisi ama dediğim gibi tarihi, tarihi bir şey değil ama kopya. Yani dışarıdan tipik Sultanahmet kopyası efendim. Sultanahmet Camisi'nin birebir kopyası olarak yapılmış. İç kısımda da Edirne'deki Selimiye Camisi e, kopyalanmış. Böyle bir proje e, adım atılıyor. Yalnız kaynak e, bulunamadığı vakit işte devreye o dönem Sabancılar giriyor. O yüzden yani peygamber olduğu yaşa denk geliyor olması, Allah'ın doksan dokuz ismine ithafen mesela e, minarelerin doksan dokuz metre yüksekliğinde olması tamamen bu mimari e, yapıda, formda ele alınan sayılar tamamen sembolik ve tek e, kubbeli olması mesela merkezi büyük bir kubbeye sahip olması aşağı yukarı zaten klasik Osmanlı camilerinin en büyük özelliklerinden birisi budur. O da tek tanrılı inanca e, işaret eder. Çok tanrılı inançtan, putperestlikten tek tanrılı inanca, tek bir yaratıcıya ve tek bir Allah'a iman etmeyi ve herkesi de aynı çatı altında buluşturma gayesi, arzusu içerisinde olduğu için böyle devasa merkezi bir kubbe. Biz Güneydoğu Anadolu Projesi'nin bir parçası değil. Bu çok çok öncesinde ele alındı. Anıtlardan çok önce ilk ada hatta burada yapıldı. İki tane barajı var. Ee, Seyhan üzerinde. Zaten sulanabilir ve
İskenderun burası arkadaşlar. Adana'dan İskenderun'a geldik otobandan. İskenderun. Hatay'a gidiyorum Ahmet, inince atayım la. Arabadayım, yolcu var.
nihayet e, Akdeniz'i gördünüz. Şöyle bir göreceğiz. Sonra görebileceğiz. Bu burada bizim Türkçe'de galiba hiç görmeyecek efendim yani.
Size söylemiştim ya, bu kitabın yapısı belli de burada böyle ve aynı zamanda burada bizim bir tarafa bakıyoruz. Sonra insanları bu sıcaktan falan kaçıp gidebilecekleri yer o bölge. Silifke'ye kadar, Taşucu'na kadar yazlık mekanlarla dolu. Ve nihayetinde turumuzda şimdi gördük. Efendim, bu Antalya'dan itibaren başlıyor. İngilizler geliyor bölgeye. Bunlar niye? Fransızlar da itiraz edecek olur mu ama anlaşmada bize vermiştiniz hani falan deyince onlar da işte Musul'la takas edecek. Yani kendi aralarında da anlaşmazlar. Düşük Karahisar mesela. Şebinkarahisar İngiliz ilçesi üstüne düşmüş yani. Onun da sıkıntısı geldi. Hala da yıllardır fil olma hayali. Burada İskender'in, İskender'in bakalım bir ara bir söylenti vardı, yüze çıkaracaklardı seksen birden. Onun sayısına tamamlayacaklar, yaparlar mı bilmiyoruz. Ama yanı başında Hatay'a, Hatay'a hakimiyet olur. Kaldırılıyor efendim. Hepsi kaldırılıyor ve millileştiriliyor. Bu bile başlı başına, yani her şeyi bir kenara bırakın, bu bile başlı başına müthiş bir zaferdir yani. Böyle ülkeyi düşün, birçok yerde olduğu gibi yani. Şu anda bile hala büyük şirketler çok işte Lütfen mesela Sri Lanka'yı, Seylan şeyi derler ya, Sri Lanka'yı yönetiyorlar. İmparatorluk çok ediyor her şeyi. Yani ki günümüzde bile etkiliyor. O yüzden Lozan'ın en büyük en büyük kazanımı yani o oldu. Limanlarımızı, işletmelerimizi, her şeyimizi kendisine yaptırmış. Üç tane ilçesi dolu da çıktı yani. Üç tane. Kimler olduğu bilinmiyor yani. Yani isim falan kitabe yok maalesef. Ee, zengin bir soylu mu yoksa yönetici mi, kral mı? Ama Büyük İskender tahmin edemiyordu herhalde yani. <laughs> O da bilinmiyor ya zaten. Zehirlendi mi, nasıl oldu tam da. O genç yaşta öleceğini bilmiyordu herhalde. Ee, o yüzden böyle bir ölür ölmez de zaten hemen e, komutanları paylaşıyor efendim. Yani onlardan birisi Seleukos Nikator diye ünlü e, Büyük İskender'in komutanı ve bu bölgeye hakim olmuş. Şehri kuran da bu. Bu Antakya şehri. Antakya'da babasının adı. Birçok büyük şehir, birçok ilçeden oluşuyor. Antakya ilçesi, işte e, Defne ilçesi gibi. Onun geneline de verdiğimiz ad Hatay. Antigua yerleşim yerinin ve bizim gideceğimiz, yemek yiyeceğimiz, gezeceğimiz, işte çarşılarına doğru dolaşacağımız.
E, Habibi Neccar Camii.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Hatay, Matay, Antakya, Belen yazıyor. Belen Dağı varmış. Şimdi tuvalete gideceğiz, sonra ben söyleyeceğim herhalde. Çok kitaplı bir yere bakalım. Oo. Hava öyle bir sıcak ki anlatamam. Sanki sobanın yanında duruyormuş gibisiniz. Sobanın yanında duruyormuş gibi. Motor ne bok yesin lan?
Ama o kadar eskisi kadar aktif değil. Ama yine de bu işte sınıra yakın bölgelerde Suruç gibi, Kilis gibi, Midyat gibi bölgelerde yurt dışından gelmiş böyle eser şeyler, eserler dedim, pardon, eşyalar satılıyor.
He? Kim?
Hani bu e, Karadeniz turuna da mesela gittiğinizde, Batum'a geçtiğinizde free shop alışverişi ya, free shop alışverişi gibi düşünün.
Niye niye? Şu tepeye.
Yani burada da e, parfümünden <laughs> yani sigarasına kadar birçok şey. E, bir dönemde Süryanilerin dini merkezi olması da şimdi. Onun özelliği sonrasında Şam'a taşındı biliyorsunuz. Şimdi Türkiye'de değil dini merkez ama bir dönem dini merkez olan en görkemlisi içlerinde Deir Zafaran Manastırı. Bunu görürüz. Kasımiye Medresesi'ni görürüz. Mardin'i şöyle bir bakarız, ziyaret ederiz. E, sokaklarında geziniriz, o Mardin evlerini fotoğraflarız. Ve sonrasında da e, bir yemek yeriz. Yemekten sonra da gideriz efendim. Hani vaktimiz olursa da yolumuzun üzerinde Urfa'ya gittiğimizde Göbekli Tepe'yi ziyaret ederiz. Olmasa da ertesi güne de bırakabiliriz. Sonra Urfa'ya vardığımızda akşam dileyen misafirlerle de Urfa sıra gecesine gidiyoruz. Bu akş- bu sıra geceleri genellikle e, yemekli, yani yoğun olarak yemekle verildiği için programımızda bu akşam otelimizde öğle yemeği yok efendim. Bilginiz olsun. Yani bu, bu sabahki kahvaltı, otelin konaklaması olmadığı için bu sabahki ilk aldığımız o tesiste, yani serbest aldığımız bu sabah kahvaltısı, dönüş yolu yok yani. Bu biliyorsunuz Suriye içlerine Suriye içlerine uzanıyor efendim. Yani Suriye sınırına doğru uzanıyor. O yüzden burada rahatlıkla sınırdan sızma gerçekleşebiliyor bu dağ boyunca. Biz de dedik ki yani elini kolunu sallayan o son günde dediğim gibi cumartesi alışveriş. Ben de aşağı yukarı bir, bir, bir buçuk aydır Karadeniz turlarımız vardı. Buralar sıcak diye tekrar geri döndük. Gidip öğreneceğiz bakalım kaç para olmuş. Bu senenin başında e, Nisan sonu gibi falan başlamıştık biz. yüz yüz yirmi liradan başladık. iki yüz yetmiş beşe kadar çıktı. Her hafta artık fiyat vermekten bıkmıştık yani. Söyleyemiyorduk yani. Her hafta yirmi otuz yirmi otuz artıyordu efendim. Yani bir an bir ara aklınızdan geçmesin efendim. Ha şurada Şunu da söyleyeyim yani taş yerinde ağırdır derler ya. Yolda Girdiği aldı.
Tırcılar niye çok burada?
O yüzden farklı kalitelerde farklı ürünler ve farklı fiyatlara bulabilirsiniz.
Sınıra mı gidiyor?
Evet, nesli tükenmek te- tehlikesi altında. Zaten bir elli altmış tane falan kalmıştı. üç yüze kadar falan çıkarmayı başardık yani. Özel üretme şeyi var, çiftliği, koruma alanı var. üç yüze kadar. Ama bu korona zamanında yasaklandı efendim. Yani böyle maske maske takıp da giremiyorsunuz. Zaten hayvancağızlarından hepi topu dünyada iki yüz üç yüz tane kalmış. Bir de <laughs> virüs yani başına gelmeyen. Şimdi yakalanıyorlar zaten. Yavaş yavaş dışarıdadır. Kafese alınmaya başlanıyor. Çünkü eğer bırakırsanız o burada hava soğumaya başladığı anda aşağıya Nil, Nil deltasına gidiyor. Bir de o, o bölgede aşağıda bu hayvanları yiyorlar da yani. Vurup yiyorlar. Bir tanesine çıktı. Evet, birazdan ineriz efendim. Habibi Neccar Camisi önüne ineriz.
Buranın ne böyle Tayland gibi?
Top, toplanırız.
<laughs> Teller yok sadece, elektrik teli yok.
Ve hep birlikte o Kurşunlu Han'a gideriz yemek için.
Arkadaşlar iki üç gündür uyumuyoruz. Abim Antalya'dan, ben Alanya'dan geldim Ankara'ya. Ankara'dan Alanya, Alanya'dan Afyon, Afyon'dan İstanbul, İstanbul'dan Eskişehir, Ankara, Eskişehir, Ankara, Adana, Hatay'a geldik. Antalya mı Antakya'ya geldik. Dar bir yere gittik böyle Taylandların yere benziyor. Teller yok sadece. Arabanın klimaya hortumla kaldı. Çıkarttık. Şimdi yolcu bekliyoruz kardeş. altmış derece. Şipir şipir şey terliyoruz. Alanya buradan iyi. Şunlar şuraya. <laughs> Telliyi de giymiyoruz. Buraya çadırı kurduk. Arkadaşlar kavunumuzu yedik. Yavan ekmek kavun vardı. Meyve suyumuz vardı. Şimdi bizi yemek alacaklar herhalde. Orada dar giye çıkamıyoruz. Tepeye arkadaşlar dar bir yere gittik. Hortum sıkıştı. İnşaatçılar birinin yeri bembeyaz oldu kireç. Bir de arabayı ufak tefek temizledik şöyle kabasını aldık. Şurayı da kilitleyeceğim. Arkadaşlar araba temiz. Şöyle kabasını aldık. İlk güne göre temiz arkadaşlar bakın. Maşallah iyi. Fazla batırmamışlar bu sefer. Kabasını aldık ama.
Bura Antakya diyor. Hatay diyor lan, Antakya işte bize. Aha. Bu ne?
Ağası niye geçti?
Ya kocaman.
Burada kalabalık.
Atatürk Parkı.
Aa burada da var lazım.
Tamam mıyız?
Tarif etsen abi biz burayı bilmiyoruz. De bir şey de.
Bir altı gece yedi gece çıkartılması lazım ki onları rahatlıkla,
Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara Güçlü BENEKLİ AYHAN ben. Ömercan Kandız kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Durmak yok. Gezmeye devam kardeş. Hatay'dan selam. Arkadaşlar burası Hatay'ın üç bin metrekarelik müzesi. Arkeoloji müzesi. Burası da Hatay. Dağ da var lan. Oturuyor. iki üç gündür yoldayız arkadaşlar. Geldik şimdi bir tane çarşıya gittiler. Yemek yediler. Şimdi müzeye gittiler. Arkamdaki müzeye gittiler. Şimdi bir tane de bir kilise varmış. Ondan sonra oturacağız, yatacağız. Herhalde bir iki gün yatarız herhalde. Yatmam ben de gene. Dinlenelim de yarın daha zinde oluruz arkadaşlar. İlk günden gezmeye başladık. Bugünlük Hatay'da arkadaşlar. Adana'ya gittik, şimdi Hatay'dayız.
yani Aziz Petrus'un bazilikasının oraya yapılmasının en büyük sebeplerinden birisi o. Vatikan'a gitmeden önce, Roma'ya gitmeden önce ve orada şehit edilmeden önce geldiği yer, vaaz verdiği yer ve en önemlisi, evet, burada yine.
Maksut hocam burada bırakayım mı? Ben şu aşağı park edeyim. Bak her gittiğim yerde şöyle park alanı olsa ne güzel olur değil mi?
Daracık işte ya. Sanki Ankara Kalesi'ne hiç gidilmiyor bizim orada da. Bizim orada daha kötü ya.
Eee otobüsler çıkıyor mu lan yan oraya?
Çıkıyor da park yeri çok pahalı. Yani iki yüz elli milyon ortalaması.
Bak geliyor. Evlere
Arkadaşlar arabaya koydum. Sizin için Hatay'ın kilisesine çıkıyorum. Tepesine. Bakın arkadaşlar dağlardan çıkıyorum. Burada kilise varmış. Burada mağaralar var. Hatay'dayız. Sizi çekmek için çıkıyorum.
Telliyle.
Kaç kaç? Kaç kaç? Kaç kaç?
Ne oluyor la? Neresi burası? Kilise nerede kilise?
Abi.
Oradan para al amına koyayım. Biz camiye gitmiyoruz beleş. Kiliseye para verir miyiz? Siz nerelisiniz?
Buralıyız.
Bura nere?
Hatay.
Hatay mı? Hatay sporlu musunuz? Başka takım söylemeyin. Hatay spor tutun, tamam mı? Diyorum ki bura ne diyorum? Paralı abi. Lan diyorum cami beleş, ben camiye gitmiyorum. Kiliseye para verir miyim hiç? Ben deli amına koyayım, ne olacak?
Deli mi bu?
Nere bura?
Başkan hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Benekli Ayhan.
Otobüste bir yolcu geçecek. Yolcu geçecek otobüste ya.
Benekli Ayhan.
Neymiş buralar? Kilise mi var bu oğlum şimdi taşın altında?
Taşın altında abi, evet.
Bildiğimiz ama mağara.
Evet.
Allah Allah. Benim işim ama ben içerim biliyorum, ben içerim gel.
Ayhan abi ben de sana. Ben de sana. Kırmızı tuborg varsa içeriz.
Bura Hatay'mış, şehir mi bura?
Evet abi.
Büyükmüş la baya. Ananı sikeyim ne kadar büyükmüş şöyle sola doğru. Ha burası sonu, Hatay'ın sonu o zaman bir şöyle şeye gittik. Şey, bir şurada müze, müzeye gittik, orada biraz sonu gibiydi.
Evet abi. Abi seni mi çağırıyor abi?
Kilise kardeş.
Ama Cuma'ya kırk versene sen.
Ayrıca şöyle manzarayı çekeyim diyor. Hatay. Resim mi? YouTube var mı?
YouTube.
Benekli Ayhan yazın, beni tanırsınız.
Kim?
Benekli Ayhan.
Benekli Ayhan.
He. Tamam mı?
Abi bir şey soracağım da.
Sor.
Şu toplam dövmelerin fiyatı ne kadar?
Yüz bin lira.
Altı da müze.
Müze otel.
Bu örnekte olduğu gibi zaten e, müzede de gördüğümüz eserlerin birçoğu binaların, yapıların temel kazılarında ele geçmiş. Harbiye'deki o kazılardan ele geçmiş. Harbiye'de yazlık mekanlar var, yazlık villalar var. Bunun en görkemlilerini dediğim gibi Zeugma Mozaik Müzesi'nde göreceğiz. Daha aynı şekilde bakın Konstantin de bunu yapmak istiyor mesela. O yüzden Roma'dan kalkıp gelip İstanbul'u başkent ilan ediyor. Evet, sembollerinden birisi de en önemlisi yani. Çift başlı kartal.
Arkadaşlar Hatay'ın en büyük caddesi bura. Derenin yanı. Allah razı olsun, bütün trafikçiler, bütün Yunus sahiplerini tanıyor. Bizim çekindiler. Şimdi bizi burada park yeri arıyoruz vallahi.
Soldan motorcular
Ama sen hep soldan gitsen.
sağa döndü değil.
Sen ya hiç ayna mayna. Umurunda mı ayna kaç parayı tabi bilmiyor ya. Buyur. Nereye götürüyor lan? Aa bura nereymiş? Bura tarihi bir yer. Bura P T T.
Motor nereye gitti? Motoru takip etmiyor. Ee, nasıl döndü?
Sağa mı girdi lan? Abo buraya trafikçi. Allah razı olsun, bir kardeşim de yardımcı oluyor. Otobüse park yeri arıyoruz. Arkadaşlar arabayı buraya park ettik.
Uzaklaş.
Bütün trafikçiler, bütün polis beni tanıyor. Allah razı olsun, bize buraya yardımcı oldu. Buraya park ettik arabayı. Şimdi üç dört yere geldik. Şimdi bir saat gelecek müşteriler. O sonra gideceğiz, otela gidip dinleneceğiz.
Hayırlar, iyisi, salim bir ferah. Ayhan.
Şarj bitiyor, son kez çekiyoruz işte böyle. Burası Hatay, bu niye böyle büyük burası? Kapkara lan su. Hatay mı bu?
Çek kardeş.
Anne babanız kızmaz değil mi?
Yok. Yok yok.
Neden? Oğlum internete niye çıktınız? Ayıp olmaz demez mi? Allah razı olsun, herkes tanıyor arkadaşlar.
He, otobüsü getirecek buraya mı?
Burada, burada, burada. Buraya girmez ki. Arkadaşlar otelin beşinci katında bura yemeğimizi yedik, çok güzel. Bana burada büyük tepsi künefe yaptı, Allah razı olsun. Burada Gamze Hanım var, İsmail Bey var. Ondan sonra burada çok güzel büyük bir otel, beşinci katı Özçınar Otel. Hatay'ın Öz Cihan Otel.
Evet.
Hatay'ın neresiydi?
Harbi.
Hatay Harbiye arkadaşlar, Öz Cihan Otel. Manzara çekeceğim şimdi.
Diğer taraftan.
Bura Hatay neresiydi?
Harbi.
Hatay'ın Harbiye arkadaşlar burası. Aa, otobüs de orada. Önümüze araba koymuş. Bak bak bak. Hani şelale nerede?
Şey,
Şelale otelin arkasında bir otel.
Gözüküyor mu?
Gözükmez gözükmez.
şu otelin
Şelale gözüküyor diye bizi kandırdılar, gözükmüyor. Haklı ilişkiler danışmanımız bizi kandırdı.
şu otelin ön tarafı.
Şu otel kime ait?
Bizim bizim yine.
Boğaziçi mi?
Bizim bizim.
Yine evet, orası bu.
Marmara'nın Boğaziçi mi?
Boğaziçi.
Şelale nerede?
Boğaziçi'nin tam karşısında.
Ya. Otel bura arkadaşlar çok güzel. Ben sabahtan beri şuna bakıyorum. Ben evin, ben de evin terasını böyle yaptım. Bu demir mi tahta mı? Ananı sikeyim, demirmiş ya. Ben de bunu yaptırdım eve. Bura kaç milyar tuttu çatısı?
Valla bağıma sormadım.
Vallahi çatı çok güzel. Arkadaşlar ben evin terasını yaptırdım on beş yirmi milyara. otuz milyar verdim. Buraya herhalde bir üç yüz dört yüz milyar yemişti bu çatı.
Gel böyle ben de.
Arkadaşlar odamız burası. Böyle kocaman. Böyle kocaman bir odası var arkadaşlar. Bak bu ne? Arap sabunu mu?
O defne sabunu.
Ana! Buna naneli kokuyor.
Sizin odalarda da var bu.
Ne bu?
Defne sabunu.
Biliyorum.
Zeytinyağıyla yapılmış.
Böyle güzel tertemiz arkadaşlar Özçınar Otel değil mi? Neydi?
Özcan.
Özcihan Otel.
Evet.
Böyle bir, iki, iki çocuk bir anne baba burada yatabilir yani dört kişilik.
Aile odası.
Balkon nere? Manzarası da böyle. Balkondan kocaman.
Şelale yüz metre.
Şelaleye yüz metre. Ananı sikim, otobüse bak. Otobüs kimin? Ömrümüzü yiyen otobüs.
Bura Hatay kardeş. Bura Hatay değil mi? Şehir ya, merkez bura.
Aynen, Defne.
Bu da İsmail kardeşimiz.
Selamünaleyküm.
Öbür otelin adı neydi?
Boğaziçi Otel. Grand Boğaziçi Otel.
Arkadaşlar bura Hatay merkez, yukarıda mı burası? Defne Mahallesi'nde.
Defne şeyi ilçesi.
Harbiye Defne'deyiz. Orası neydi?
Grand Boğaziçi Otel.
Grand Boğaziçi Otel ve Özcihan Otel. Burada Ahmet abi ve İsmail ilgileniyor burada. Çok güzel zaten. Hatay bunlar arkadaşlar, bunlar Hataylı. Bilen bilir, bilmez de bilmez. Çok güzel.
Otelin sakini.
Sabah altıda kalkacağız, uykum var. Allah razı olsun, bizi burada misafir ettiler. İçtik miştik. Bir an bira ısmarladılar. Allah razı olsun. Allah yarım bardak birayı zor içtim. Bitmişim. Alanya'da çok içmişim ya artık. Alkolden soğumuşuz. Hadi gidelim gel.
Afiyet olsun.
Hadi biraz çay içmeye gidelim.